Siyer sınavının için aldığım kitapla hazırlandım. Bir de siyer hocalarımın belli başlı yardımlarıyla hazırlandım. Güzeldi, kolaydı. Allah onlardan razı olsun. Böyle sınavlar hem dinimiz için hem de insanlar için çok önemli. Onun hayatını bilmeyen bir toplum İslam dinini nasıl yaşayacağını bilemez.
Peygamber Efendimiz'i e, sevdiğim için katıldım. Bir de ben e, bilgisayar kazanmak için katıldım. Çünkü derslerimde zorlandığım için e, ondan yardım alıyor, almak için katıldım. E, birazcık zordu, birazcık da kolaydı. Yani orta.
Aslında eğer e, onun girebileceğini düşünseydim e, çalışmak istiyordu aslında. Katılmak istiyordu, olmuyor diye kaydetmedik. E, Ondan sonra son anda geldik, sorduk işte, alabiliyoruz dediniz. Biz de katılalım dedik. O da çok istiyordu. Hatta biz e, yarı yoldan gönderdik sen katılamazsın diye. Sonra sorduk, katıldığını duyunca hemen gidip alıp geldim. O da çok mutlu oldu tabii.
Hı hı.